Bugün sizlere bir soruyla başlamak istiyorum. Sorum şu: dostum, arkadaşım, kardeşim dediğiniz insanları ne kadar iyi tanıyorsunuz? yüzde sekseninizin vereceği cevap çok iyi tanırım, onu benden daha iyi kimse tanıyamaz veya bütün sırlarına vakıfım şeklinde olacaktır. Peki, ülkeler bazında düşündüğümüz zaman dostumuz, müttefikimiz, kardeşimiz dediğimiz ülkeleri ne kadar iyi tanıyoruz? Şimdi size bir metin okuyacağım. Bu metne göre bu metni söyleyen kişinin fikirleri ve yapmak istediklerini biraz tartışacağız. Efendiler, zaman ağır. Gideceğimiz yol çok dikenli ve engel dolu. İleride birçok müşkülat ve manilerin defi göze almalıyız. Bugün fırkayı ihtirasları, şahsi garezleri ve bunun gibi vatan ve millet karşısında segit kalan her şey atılmalı. Vatan kaygısı, millet duygusu her şeyden yüksek tutulmalıdır. Bunu söyleyen kim? Mehmet Emin Resulzade. Kim bu adam? Azerbaycan Halk Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı ve Azerbaycan Milli Şurası'nın ilk başkanı. Yani bugün anladığınız kadarıyla Azerbaycan'ı biraz konuşacağız. Kuruluş ve Cumhuriyet'in ilanı dönemlerini biraz konuşacağız. Peki, yıl bin dokuz yüz on yedi, İkinci Dünya, Birinci Dünya Savaşı'nın en kanlı zamanları, savaşın en yükseldiği dönem. Çarlık Rusya yıkılmış, geçici hükümet kurulmuş onun yerine ve Lenin Bolşevik devrimi ile birlikte başa geçmiş. Sovyet Rusya'yı kurmuş. Peki, bu Sovyet Rusya'nın içinde Azerbaycan'a yer var mı? Tabii ki de hayır. Peki Azerbaycan'ın neyine yer var? Petrolüne. Tek amaç Bakü petrollerinin Moskova'ya taşınması. Yoksa Azerbaycan devlet olacakmış, milleti özgür olacakmış, demokratik olacakmış. Rusların umurunda değil. Umurunda olmadığını nasıl gösteriyorlar? Bunu Ermenileri Azerbaycan'ın içine yerleştirerek, Ermeni nüfusunu arttırmaya çalışarak yapıyorlar. Bunun da önüne geçemeyince Lenin'in yakın dostu, arkadaşı olan Ermeni Şaumyan'ı ordunun başına vererek Ermenilerden ve Bolşeviklerden oluşan bir orduyla Bakü ve Azerbaycan'ın bütün şehirlerinde katliamlar yapıyorlar. Soykırım. Aşağı yukarı elli bin yüz bin arası insan bu soykırımda hayatını kaybediyor. Peki bu neyi ortaya çıkarıyor? Bir direniş hareketini. Tiflis'te Osmanlı'nın da yardımıyla eski musavatçılardan, yani Çarlık döneminden kalan Azerbaycan'ı temsil eden aydınlardan oluşan bir grup var. Mehmet Emin Resulzade, Fethan Hoyski, ee, gibi aydınlar var. Peki bunlar ne yapıyorlar? yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz on sekizde Azerbaycan Halk Cumhuriyeti'ni ilan ediyorlar. Bir deklarasyon yayınlayarak. Artık özgürlüklerini ve Cumhuriyeti ilan ediyorlar. İlk amaçları da bir birlik kurmak ve Bakü'yü geri almak. Bunun için adımlar atıyorlar. Hemen dört Haziran'da Osmanlı ile bir Batum'da bir anlaşma imzalıyorlar. Ve bu anlaşmanın doğrultusunda kim zora düşerse diğerine yardım edecek. Yani Kafkas İslam Ordusu. Osmanlı yardım edecek. Bu şekilde bir anlaşma yapıyorlar. Peki sonrasında neler yapıyor e, Azerbaycan? Gence'ye hareket ediyor öncelikle. Sonra Gence'den sonra e, Bakü'yü almak için Kafkas İslam Ordusu eşliğinde Bakü'ye on beş Eylül bin dokuz yüz on sekizde giriliyor. Bakü'ye. Yani Bakü alınmış oluyor. Osmanlı ordusuyla birlikte. Peki Osmanlı ordusu ne kadar kalıyor? otuz Ekim bin dokuz yüz on sekize kadar. Neden? Çünkü Mondros imzalanmış ve ateşkes imzalandığından dolayı Osmanlı ordusu çekilmek zorunda kalıyor. Yani Azeriler yine yalnız kalıyor. Azerbaycan Halk Cumhuriyeti yine yalnız kalıyor. Türkler. Pes ediyorlar mı? Hayır. Ruslar sınıra kadar ordu getiriyorlar. Kızıl Ordu. Ermeniler bir, bir taraftan baskı yapıyorlar ama e, Azerbaycan Halk Cumhuriyeti pes etmiyor. Az- Azerbaycan Halk Cumhuriyeti Türk İslam devletleri arasında Cumhuriyeti kabul eden ilk devlet. Cumhuriyet rejimine geçen ilk devlet. Bunun önemi çok büyük. Peki neler yapıyorlar? Diyorlar ki bu meclis partilerden oluşsun. Halk istediği kişiyi seçsin ve en önemlisi de meclis halktan güç alsın. Okullar açıyorlar. Yani üniversiteler, kızlı erkekli okullar açıyorlar. İlk parayı basıyorlar. Yani devletin parasını basıyorlar kullanacakları. Resmi dili Türkçe yapıyorlar ve Rusça verilen isimleri değiştiriyorlar. Rusça verilen isimleri değiştiriyorlar. O, ve bu dönemde bayrak en önemli simgelerden bir tanesidir. Bayrağa geçiyorlar. Kullan, e, kullan, yani yeni bir bayrak yapıyorlar. Bu bayrak mavi, kırmızı ve yeşil şeklinde. Bu bayrağı simge olarak kullanmayacağım çünkü tarih kafanıza canlandırmadır. Yani buraya herhangi bir yere veya herhangi bir şekilde videonun içine bayrağı koymayacağım. Siz kafanızı canlandıracaksınız. Çünkü tarihte simgelerle veya tarihlerle işiniz yok. Sadece canlandırın. Oradaymış gibi yaşamanız lazım. Şimdi canlandırın dediğim nasıl? En üstte mavi, ortada kırmızı, en altta yeşil olan üç çizgili bir bayrak düşünün.
Mavi Azerbaycan Türklerini, kırmızı Azerbaycan'ın Cumhuriyetini ve çağdaşlığını, yeşil ise İslam'ı temsil ediyor. Ortadaki yani kırmızının içinde beyaz ay ve yıldız var. Bu da her zamanki Türk İslam Türk Cumhuriyetlerinin genel kullandığı hilaldir. Yani kafanızda canlandırın bu bayrağı. Çünkü e, herhangi bir şekilde sorulduğunda veya sınavda karşınıza çıktığında, sınav olarak düşünürsek sizin bunu kafanızda kurmanız lazım ki hatırlayabilirsiniz. Yoksa arkadaşlar Hollanda bayrağı veya Fransa bayrağı da çok benziyor. Sadece hilal, renk farkı var. O yüzden kafanızda canlandırın. Mavi, kırmızı ve yeşil. Bu kadar. Bayraklarını oluşturuyorlar ve bayraklarını göğe yükseltiyorlar. Ve bu dönemde Azerbaycan Milli Marşı da e, ortaya koyuyorlar. Milli Marş neden önemli? Çünkü Milli Marş bir devletin şahlanışıdır. Şimdi bu Milli Marş'tan biraz dinleyecek olursak hani biraz fikir sahibi oluruz belki. Milli Marş'ta en güzel olan şeylerden bir tanesi şu. Onun için can vermeye hazır olanların ülkesi. Çok can alıcı bir cümle. Onun için can vermeye hazır olanların ülkesi. Bu ülke bu zor şartlar altında kuruluyor. Ermeniler, Ruslar ve kardeşim dediği Osmanlı ve Türkler yardıma gelemiyor maalesef ki. Ama ilk Türkiye Cumhuriyeti olmasına rağmen yaptıkları ve Cumhuriyet adına gerçekleştirdikleri gerçekten çok büyük. Seçme, seçilme, haklar, okullar, üniversiteler, meclis, bunlar hepsi demokrasi adına, Cumhuriyet adına atılmış büyük adımlar. Ve kendilerini göstermek için bin dokuz yüz on dokuzdaki Paris Konferansı'na katılmaya çalışıyorlar. Bunu da engellemeye çalışıyorlar. Ama katılıyorlar. Özellikle Fethihan Holski ve diğer bir isim e, Ali Merdan Topçubaşı, Topçubaşov. Bu isimler çok önemli. Paris Konferansı'nda kendilerini öyle bir diplomasiyle gidiyorlar ki kabul ettiriyorlar bütün devletlere. Ancak tabi bu hiç kimsenin işine gelmediği için, petrol çok kıymetli olduğu için Ruslar Kızıl Ordu'yla geliyor. İngilizler aynı şekilde bu bölgeye akın ediyor. Çünkü aralarında bir rekabet var. Bunlardan dolayı yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz yirmide, yani Cumhuriyet ilan edildikten yirmi üç ay sonra Kızıl Ordu diyor ki ya Komünist Partisi'ni kabul edip komünizme geçersiniz ve bizim bir e, içimizde beylik olarak yaşarsınız ya da yaşamazsınız. Feodalite gibi. Yani bunun için E, Muhammed Emin Resulzade meclisi topluyor ve diyor ki halkı bununla bilgilendirelim ve ne yapmamız gerektiğini halkla birlikte karar verelim. Demokrasi örneği. Çok büyük atılım gerçekten. Ve sabahtan akşama kadar olan görüşmelerin sonunda çok üzüntülü bir şekilde maalesef ki komünist ve sosyalist olarak Rusya'ya bağlanmış oluyorlar. Ne yazık ki. Rusların dikte etmesiyle, İngilizlerin baskısıyla. Peki ne oluyor bundan sonra? Mehmet Emin Resulzade, e, Fethan Hoski ve Ali Merdan Topçubaşov maalesef ki ülkelerini terk etmeye zorlanıyorlar. Ve bunlardan ikisi Fethan Hoski ve Top, Ali Merdan Topçubaşov öldürülüyor. Ee, Muhammed Emin Resulzade de ülkesinin bağımsızlığını göremiyor. Böyle bir zorluklar içinde. Yani büyük cumhuriyeti kurdular, demokrasiyi kurdular. Ancak her zaman olduğu gibi büyük devletlerin, çıkarcı devletlerin baskısına maruz kaldılar. Yani bütün devletlerin, yani büyük devletlerin en büyük öne çıkardığı şey nedir? Her zaman işte demokrasi, cumhuriyet götürdüklerini vaat ederler. Olan bir ülkeye gittiklerinde ise yine de kabul etmezler. Neden? İşin ucunda petrol var çünkü. Çıkar var daha doğrusu. Ve e, on sekiz, daha doğrusu söyleyeyim, bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Azerbaycan tekrar bağımsızlığını kazanıyor. yetmiş bir yıl sonra. Yani bu Azerbaycan'ın tekrar bağımsız olmasını sağlıyor. Peki bunun önderliğini kim yaptı? Mehmet Emin Resulzade, Fethan Hoski, Ali Mercan Topçubaşov. Bu adamların önderliğinde tekrardan bağımsızlığını kazanıyorlar. Çünkü bir fikir toprağa attılar, bir fikir sundular. Bir fikrin eşliğinde bu ışığı gösterdiler. İkinci Dünya Savaşı'nda ve bin dokuz yüz doksan bire gelene kadar Azeriler çok zorluklar çektiler. Ruslardan ve Ermenilerden. Ee, bin dokuz yüz doksan iki Dağlık Karabağ olaylarında Hocalı katliamı var. Yani Ermenileri her şey, Ermeniler her şekilde Azerileri soykırımla katletmeye devam ettiler. Şu anda aksini iddia etselerdi. Peki ben bunları niye anlattım? Çünkü Azerbaycan'ı iyi tanımamız lazım. Mehmet Emin Resulzade. Bunu bilmemiz lazım. Azerbaycan'ın cumhuriyet anlayışını bilmemiz lazım.
Yani eleştiri yapanlar doğulu olarak gördükleri için Orta Asya ve e, Kafkas Cumhuriyetlerini, Cumhuriyeti nasıl kabul ettiklerini, yaptıkları adımları, açtıkları okulları, bunlar çok önemli. Bundan dolayı sadece Azerbaycan anlatmak istedim. Bizim ölümsüz kardeşimiz. Onu sadece böyle şarkı yarışmalarından veya uluslararası müsabakalarda değil de tarihi açıdan da bilmemiz gerekiyor. Onun önderlerini, onun öne çıkanlarını bilmemiz gerekiyor. Çünkü biz onların kardeşiyiz. Onlar bizim kardeşimiz. Azerbaycan bir devlet ismi ama Azeri bir ırk ismi değil. Onlar Türk. Bizim gibi Türk. Oğuzlardan gelen Türkler. Azeri, Azerbaycan ne demek? Kelime anlamı ateş muhafızı demek. Çünkü çok fazla doğalgaz kaynağı olduğu için ateşler ülkesi de olarak anılır. Yani onlar bizim gibi soydaşımız. Rusların ve İngilizlerin ve Avrupalıların en büyük bize yaptığı oyundur. Ermenistan devletini kurarak bizi onlardan koparmak. Onları bilmemizi, onları anlamamızı istemediler. Onların da bize aynı şekilde. Koparmak en büyük bağları, e, en büyük yoldu bağlarımızı koparmak. Neden? Çünkü bizim sadece onlara petrol veya doğalgaz için bakmayacağımızı, onlarla bir kan bağımızın, bir dil bağımızın, bir gönül bağımızın olduğunu biliyorlardı. Çünkü Türk'ü eğer başka bir Türk'ün yanına koyarsam dünyada taş taş üstünde kalmaz. Ve şu da bir ilginç gerçektir. Türkiye Cumhuriyetlere baktığımızda, Orta Asya ve Kafkas Cumhuriyetlerine baktığımızda kanın bulaşmadığı doğalgaz veya kanın bulaşmadığı altın, kanın bulaşmadığı petrol yok. Afrika'ya baktığımızda kanın bulaşmadığı elmas yok. Kanın bulaşmadığı tek yer Suudlar. Yani Araplar. Petrollerine pek fazla kan bulaşmamışlar. En azından kendi kanları. Osmanlı kanı bulaştı ama kendi kanları bulaşmadı. O yüzden şu anda gündeme baktığımızda kimin kimden neye yakın olduğunu daha iyi anlayabiliyoruz. Yani Azeri kanında Azeri petrolü, yani Azeri petrolünde Azeri kanı var. O yüzden kardeşimizi, kardeşimiz dediğimiz ülkeleri iyi tanıyalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sıralar evden çıkamadığımız için çok fazla video atamıyoruz. Çünkü evdeyim hep sürekli. Evde fazla bir ortamım olmuyor. Ve ders çalışacak veya konu anlatacak bir şey de yok, ortam yok şu anda. Ama yine de bunu anlatmak istedim. Konuyu dağıtmak için. Sağlıklı kalın. Yükselen Tarih kanalını takip etmeyi unutmayın. Bizimle kalın. Bu videoları daha farklı yerlerde çekeceğim. Biraz daha e, en azından ülkemizin durumu düzeldikten sonra daha güzel videolar çekmeye çalışacağım. Kanalımı takip edin.